Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Arkadaşlar, yeni oyun serisine başladım. Bu oyunu herkes biliyordur. Oyunun ismi neydi? Evet arkadaşlar, oyunun ismini hatırladım. Hı. Oyun ismi Among Us. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Oyun ismi Among Us. Şurada zaten görüyorsunuzdur. Bak, Among Us. Arkadaşlar, Among Us oyunu çok mola bir oyun oldu. Nasıl bir oyun? Yani katilin kim olduğunu bulmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. İşte ben mobilde oynayacağım için, yani telefonda oynayacağım için yabancılar oluyor işte. Her neyse, lafı fazla uzatmayacağım. Arkadaşlar, Among Us'un devamının gelmesi için like'ları böyle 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 yumruk atın, böyle parçalayın onları. Kanalıma da abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Among Us'umuza geldik. Among Us. Among Us mu? Among Us mu? Öyle bir şey. Her neyse arkadaşlar, direkt şuradan online. Oradan şöyle oda bulalım. Odayı almadı. Şuradan. Evet. Among Us. Aa. Sarı rengi almışlar. Among Us seni. Hadi oyuna başlayın. 10 vs 10 hadi. 10 vs 10 nereden çıktı? 10'da 10 hadi 4 3 2 1 başla. Hadi bakalım. Şu görev. Bakın şimdi şurası admin. Şöyle. Bayağı yer. Abi niye direkt düğmeye bastın ki? Amaçsız. Bakın şimdi. <laughs> Adamlar İngilizce. İngilizce. Evet, çok iyi. Şöyle speak verelim. Speak, speak. Herkes speak demiş bak. Herkes speak verdi. Gerçi hayır yani. Düğmeye basma amacın neydi ki? Herkes speak verdi. Vampir bulunamadı. Arkadaşım direkt basmayın he. Şu duymuyorlar. Bad boy. Bu ne? Ne oluyor lan?
Puh,
Bunu daha yeni gördüm. İlk defa gördüm. Görev miydi? Her neyse boş ver. Ne olduğunu anlamadım. Şurada bir yerde görev olması lazım. Yok mu? Yokmuş. O zaman şuraya gidelim. Görev yapmayı seviyorum ya. Aha. Ölüyü bulmuşlar. 3 ölü. Çok iyi. Bakalım kim kimi şikayet edecek şimdi. <laughs> Wow yazmış bak. Sizce kim hadi? Kim? Çıkartın ortaya. Mor renk diyor. He, Türk var. Emin misin? Bakın şuna kardeşim. Bunlar yabancı. Mor renk demiş. Şöyle bir türkümüzü bir dinleyelim bakalım. Mor renk demiş çünkü. Ben çıkmadım zaten. Şu an kimse çıkmadı. Mobilde Türk olmasını ilk defa gördüm. Çünkü YouTube'dan falan videolarını izledim de hiç mobilde Türk yoktu. Ben de böyle 5-6 kere falan oynadım. Hiç Türk denk gelmedi. Nasıl oldu da Türk geldi, denk geldi. Bir bu sabah oyuna girdiğimde bir kere denk geldi. Ondan sonra başka da denk gelmedi. Şurada görev varmış. Hı? Hı. Tamam. İşte bir girelim. Burada ne var? Bu varmış. Okey. Tüm görevleri bitireceğim herhalde. Aha! Ölü buldular. Aa. İki ölü mü? Valla bu vampirler kimse çok güzel de oynuyorlar ha, biliyor musun? Ben vampir değilim. Bu Türk Lord'da da bir şey yok herhalde. Lacivert bence.
Lacivert yazdım, bakalım ne diyecek. Herkes lacivert'e vermiş. Kesin vampirdir ha, biliyor musun? Ona verdiklerine göre. Aha lan bulundu lan. Vampir oymuş. Victory. Hemen şöyle bir kere daha oynayalım, ondan sonra videonun kapanışına geçelim. Şöyle bir el daha mı atsak, ne yapsak? Neyse, bir el daha atmayacağım arkadaşlar. Niye bir el daha atmayacağım? Çünkü videonun devamını istiyorsanız like atın yani. Başka diyecek hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu oyun adını yine unuttum. Among Us ha. Arkadaşlar, bugünkü Among Us videomuz bu kadardı. Devamının gelmesi için like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.